Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün sizlere 2024 yılı Oğlak Burcu arkadaşlarım için güzel bir bakım yapacağım. Tüm burçları baz alacağım tabii ki. Yavaş yavaş hepsine bakacağım. Tabii ki sırayla gitmiyorum. Hani bana şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. İşte ilk sırada işte Balık burcu ya da Oğlak burcu yok diyebilirsiniz. Doğru söylüyorsunuz, haklısınız ama ben karışık bir şekilde gitmek istedim. Bugün işte Balık burcu, Oğlak burcu, yarın İkizler burcu, Kova burcu gibi gibi o şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Tüm geleceğinize iş, sağlık, aşk, huzur, mutluluk, nasip, kısmet tüm konuları baz almaya çalışacağım. Oğlak burcu iseniz dinleyebilirsiniz. Oğlak burcu yükseleninizse dinleyebilirsiniz tabii ki. Her şeyi görmeye çalışacağım, detaylandırmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Alma verme dengelerimizi koruyabilmek için ne yapıyoruz? Abone oluyoruz arkadaşlar ve tüm zil bildirimlerini açıyoruz. Videomu beğenirseniz de beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Sizlerden istediğim tek şey abone olmanız yeterli olacaktır. Ki güzel bir şekilde potansiyeli toparladık arkadaşlar. Çok kalabalık bir aile olduk. Çok da mutluyum. 2024 yılında da devam edeceğiz inşallah. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle bir göstereyim sizlere. Oğlak Burcu arkadaşlarım için bakım yapacağım. Kolektife niyet aldım arkadaşlar. Kesinlikle bakımlarım bireysel değildir. Bireysel olarak bakım yapıyorum tabii ki. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve oraya WhatsApp numaramı bırakmış bulunmaktayım. Yazarsanız çok güzel bir iletişim kurarız ve bakımınızı da yapabilirim. Evet, dilekler tutulsun. Tutun dileklerinizi açıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın. Falınızda diyorum. Şöyle hemen göstereceğim. Güzel kalabalık çıkmış. Her şeyi okuyabiliriz burada. Şöyle göstereyim öncelikle. Bu sizin fincanınız. Güzel bir fincan olmuş, detaylı bir fincan olmuş ve biz bunu detaylandırmak durumundayız. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Öncelikle sıkıntılar kenarıya çekilmiş. Çok fazla hayatınızın merkezi noktasında olan bir sıkıntınız var. Ve bu sıkıntıyı iki vade içerisinde açacaksınız. Yani bu iki vade, iki hafta, ayın ikisinde gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle baktığımda artık bir yokuşun sonuna geldiğinizi görebiliyorum. Ve bu yokuşun sonu da tüm sıkıntıların ve zorlukların sonu diyebilirim. Uzakta kalmak, yani şöyle uzaklaşmak zorunda olduğunuz bazı insanlar var. Uzaklaşmak zorunda olduğunuz bu kişilerle de aralığın sonuna doğru, yani aralığın 28'ine doğru Bir uzaklaşma yaşayacak ve 2024 yılına onlarsız gireceksiniz. Evet, bu durum sizi yoracak, yıpratacak, üzüleceksiniz ama hayatınızda verdiğiniz doğru kararlardan birisi olacak. Yollarınız çıkmış, istediğiniz yollarınız var, beklediğiniz yollarınız var ya da yoldan gelmesini istediğiniz bir insan var. Gelecek, merak etmeyin. Geldiği gibi de nasip ve kısmetiyle birlikte gelecek. Ferah ve huzurlu olduğunu söylemek istiyorum şimdiden. Bir adak çıkmış ve bu adak yükselmiş artık. İstediğiniz bir şey var. Bir kişi niyetine dilediğiniz bir adağın olduğunu görebiliyorum. Ve bu adak öyle güzel olacak ki hiç beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir zamanda olacak bu adak. Ve sizi çok çok da mutlu edecek. Biraz böyle sabredin, bekleyin ve isteklerinize yavaş yavaş ulaşacaksınız. Ben burada bir insan görebiliyorum. Çok uzun boylu, yani çok uzun boylu demeyeyim ben buna da 1.85, 1.89 civarında olan bir insan. Ve bu kişiden beklediğiniz bir haberin olduğunu görebilmekteyim. Karşı taraf kumral ve buğday arasında bir insan. Kırmış, dökmüş, yıkmış, gerçekten tüm umutları, yeşerttiği umutları tamamıyla bir anda kesmiş ve gitmiş olan bir insan. Bahanelerle gitmiş olan bir insan olduğunu görebiliyorum ve bahanelerle de geri dönüş yapacağını söylemek istiyorum. Özellikle araştırmalarıma da dayanarak tam bunu söylemek istiyorum. 2024 yılı Oğlak Burcu arkadaşlara bolluk getirecek arkadaşlar. Bol para ve iş imkanları getirecek. Ve burada da öyle çıkmış zaten. Devam ediyorum. Biraz böyle sıkıntı yapabilirsiniz. Bir hasta insan var burada ve bu hasta insanı çok sıkıntı yapıyorsunuz. Ve bu hasta insandan güzel bir haber alacaksınız. Tamamen iyileştiği değil ama bir tık da olsa eski sağlığına kavuştuğunun haberini alacaksınız. Daha sonra bu haberde sevinç yapıp şükür edeceksiniz. Gerçekten çok şükür ediyorsunuz ve bu durumda da şükür edeceksiniz. Ağzınız okumaklı, ilim irfan sahibi olan insanlarsınız görebildiğim kadarıyla. Evet, bir hamile haberi var. Ve bu hamile haberi bir erkek bebek, beyaz tenli bir erkek bebek görebiliyorum burada. Birli vadeler arasında güzel bir haber geliyor artık. Tertemiz bir şekilde karşılayacaksınız. Allah izin verirse 2024 yılında da kucağınıza alabilirsiniz. 9. aylarında ya da 10. aylarında demek istiyorum. Bir şeylere ışık tutuyorsunuz arkadaşlar. Yani bir çözüme kavuşturamadığınız ve daha doğrusu yakalayamadığınız bazı bulgular var ama net bir şey yok elinizde. Onu netleştireceksiniz. Soyut olan delilleri somutlaştıracaksınız. Ve siz hayatınıza ışık tuttuğunuz gibi bazı şeyleri de bıçak gibi keseceksiniz. Yani birilerinden şüphe ediyorsanız o şüphelerinizin doğru olduğunu, Ve onu net bir şekilde gün yüzüne çıkartacağınızı görebiliyorum. Ve gün yüzüne çıkarttıktan sonra da karşı tarafın aleyhine sizin lehinize olan bazı güzelleşmeler olacak. Netlik kazanacaksınız, şeffaf olacaksınız en azından. Bunu da görebiliyorum buradan açıkçası. E harfi çıkmış. E harfinden bir telefon haberi var. İsmin içerisinde ya da soy isminde olabilir. Bu insandan güzel bir haber alacaksınız. Bu işle alakalı ya da duygusal bağlamda olabilir. Evet, iş konusuna baktığımda dediğim gibi köklü değişimler, güzel adımlar ve bir işle alakalı yükselmeler görebiliyorum. Terfi edebilirsiniz güzel bir şekilde. Hayatınızı güzelleştireceksiniz ve siz iş konusunda yükseldikçe maddi konularda da çok güzel düzelmeler ve iyileşmeler görebilmekteyim. Şu anda ekonomik olan sıkıntılarınız var. Alt üst olmuş bir hayatınız, huzurunuzun kaçtığını söyleyebilirim. Ama kesinlikle üzülmeyin. Ben 2024 yılında çok güzel bir adım atacağınızı, yeni hamleler yapabileceğinizi, mesleğinizin dışında, yani mesleğinizin dışına çıkacaksınız arkadaşlar. O mesleğin dışına çıkınca da bolluk ve bereket görünüyor. Evet, cesaretsizsiniz şu anda. Ama o cesareti yakaladığınız andan itibaren artık güzellikler yavaş yavaş size doğru geliyor. Evet, Oğlak Burcu arkadaşlarım, dilek tutun lütfen. Bakalım. Dilekleriniz inşallah hepsi kabul olsun. Bir bakıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tertemiz bir dileğiniz var ve bu dilek öyle güzel olacak ki hiç beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir zamanda süper bir şekilde bu dileğinizin olduğunu görebiliyorum. Bakın, bir insan C olmuş. Resmen C olmuş. Yani bazen derler ki o tren kaçtı. Aynen o şekilde bu trenin kaçtığını görebiliyorum ben açıkçası. Çok sıkıntı, çok stres çekmişsiniz zamanında ama artık demişsiniz ki tamam, yeter. Çektiğim sıkıntılar bana yetti diyebiliyorsunuz ve insanları ayak altına alıp kendinizi yükseltiyorsunuz. Bir zirveye çıkmak söz konusu sizin için. Soru işaretleriniz tamamen aydınlanıyor artık ve soru işaretleriniz aydınlanınca da ferah girmeniz net bir şekilde görünüyor. Oturmuşsunuz, düşünüyorsunuz. Geçmişi, geleceği ve şimdiki durumu düşünüyorsunuz ve bir çözüm yolu bulamamışsınız. Çözüm yolu sessiz kalın, sakin kalın. En önemlisi sakin kalmak arkadaşlar. Bazı konularda sakin ve sessiz kalırsak eğer ki güzel sonuçlara varabiliriz. Burada da F harfi, E harfi, T harfi ve M harfi çıkmış.
F harfi, T harfi, M harfi, E harfini görebiliyorum. Ve bu insanla bir karmaşadan sonra güzelleşme dönemi var. Yani bir yüzleşme olabilir, bir tartışma olabilir, onu tatlıya bağlayabilirsiniz. Ama güzelleşme dönemi geliyor artık yavaş yavaş. Şimdi etrafınızdaki insanlara lütfen dikkat ediniz. Sizi kullanabilirler, iyi niyetinizden yararlanabilirler ve en önemlisi de sizi hiç sayarak bir takım olaylarda bulunabilirler. Lütfen herkes sizin gibi iyi niyetli değildir. Oğlak Burcu'nun şöyle bir özelliği var. Çok iyi niyetli, çok sabırlı, çok yardımsever ve bir o kadar da vicdanlıdır. Aynı benim gibi. Ben de Oğlak Burcu'yum. Yükselenim terazi. Şöyle göstereyim. İki tane dilek tutulmuş ve iki dileğiniz de olacak. Allah nasip kısmet ederse tüm dilek ve istekleriniz kabul olsun inşallah. Evet, onu diyordum arkadaşlar. Oğlak Burcu arkadaşlarım, ben de Oğlak Burcu'yum. Sevdiğine sadık, her şeyi yapabilen, her şey onlardan beklenilebilen. Hani şey derler ya, söylediğimi yap ama yaptığımı yapma. Aynen o şekilde, ben de o şekildeyim arkadaşlar. İnşallah bakalım 2024 yılında bolluk ve bereket bekliyoruz tüm burçlarımız için. Evet sevgili YouTube ailem, güzel bir bakım olduğunu düşünüyorum. Beni ilk defa gören arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz kanalıma. Lütfen kanalımda kalın. Daha güzel detaylı fallar tüm burçlar için çekeceğim. Diyeceklerim bunlar. Kolektife niyet alıyorum arkadaşlar bakımlarım. Bireysel değildir kesinlikle. Bireysel bakım isterseniz de videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da WhatsApp numaramı bıraktım. Oradan mesaj atarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Tüm zil bildirimlerini açın ki benden haberdar olabilmek için. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlar.